Merhaba arkadaşlar, Hayvan Severler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an sevindim çünkü bakın yumurtaya bakıyordum, yavru bugün bu akşam çıkması lazım. Ey görünmüyor. Durun flaşı kapayım da bunu göstermem lazım. Ha bakın şurası gördünüz mü, çatlamış, yavru çatlatmış. Lan odak odak. Ha, şimdi odaklayacak. Tamam. Başka yer var mı çatlamış? Arkadaşlar kulağıma koyuyorum, sesler çat çat diye sesler geliyor. Diğerine bakalım. Çat çat diye falan sesler geliyor. Bunda bir şey yokmuştur. Bunun içinde bir şey yoktu. Çat çat diye falan sesler geliyor. Böyle vuruyor yumurtaya. Tamam artık yavru oldu bugün. Tamam oldu artık, çıkıyor şu an. Bunlar yatsın, boşuna yatıyor. Yumurtayı kırmak zorundayım. Lan arka tepe gitti diye bunların ikisi eş olmuş. Durun bu yumurtaya da bakayım. Arkadaşlar o yumurtayı kırdım çünkü içinde bir şey yoktu. Zaten baktım kırmızı falan bir şey yok. Hiç hani biraz olup da hani biraz olup biraz bile olmamış bir şey içinde. Hani yumurtladığında sadece sarıyla beyaz var ya, aynı. Fark bile yok. Buraya yuva mı yapıyorsunuz lan? Aa, yuva yapıyorlar buraya. Buraya da yapıyorlar. Ha, yapmıyorlar. Ama yapıyor erkek. Dişi çok uçuyor arkadaşlar. Yavru duydunuz nasıl öttüğünü. Bugün şimdi bunu değil. Sadece bunların ikisini çıkaracağım, uçuracağım. Ve bunu çıkaracağım. Şu eşi neden yok diyecekseniz. Arka tepede yok. Dün ilk defa şimdi kanalda küfür edeceğim. Dün siktimin atmacası benim şeye daldı bakın. Bu hayvan nasıl güzel uçuyordu, nasıl güzel uçuyordu. Lan bir hayvana bir daldı. Kasmazsa olmaz hiçbir videoda. Neden böyle hiçbir fikrim yok. Kendine geldi. Bakın hayvan pek güzel uçuyordu şu dişi. Uçuyordu uçuyordu. O bir atmaca çıktı. Yabanilerin arasında ben görmedim. 100 tane bir sürü yabani uçuyor. Yani 100 tane değil, abartmıyorum. 15-20 tane uçuyor ama o bir çıktı aralarından, ben görmedim. Arkaya gitmiştim evin. Arka tepe çok uçmuyordu. Yumurtlayacaktı galiba. Sonra şey o alışıktı, hem atmacadan korktu kaçtı hayvan. Diğeri nereye gitti bilmiyorum ama atmaca almadı. Sonra durun anlatayım ben. Bunu atmaca da aldı şimdi, tamam. Atmaca da aldı. Böyle geliyor tam. Mesela bu şimdi o siyah olan. Atmaca geliyor şeyle tam ayaklarını açtı böyle tam yakalayacak. İki tane böyle takla attı. Aşağıya indi. Üstünden geçti.
Neden böyle kasyon? Videoyu duraklatıyorum, düzeliyor. Öyle tam geçti. Sonra ben bağırdım falan, tam dönüyordu. Bağırdım falan, döndü ormana doğru uçtu hızlı. Sen de korkma hadi dur. Sonra şey, bu dışarıdaydı, bu dışarıdaydı, bu dışarıdaydı. Bakın bunlar eş olmuş. Öyle bunun erkeği hayvan onca güzel takla atıyordu. Dün 7 tane takla toplamda. Yani toplam 7 tane takla attı. Gitti bir yerlere. Şimdi inşallah bugün gelir. Dün gelmedi. Bayağı bekledim bekledim hayvanı. Gelmedi. Saklandık kesin bir yere. Çok korktu. Çünkü en yakın onun değil aslında. En yakın bunun yanından geçti. Öyle şimdi yavru çıkıyor. Durun bir dakika. Oğlum sakin ol. Yine öldürme yavruyu sen. Ben buna güvenmiyorum. Ben buna güvenmiyorum. 2 oldu yavrusunu öldürüyor. Üçüncüye bunlardan yavru bekliyorum artık. Hayır lan 4. Bir tane kırdım dediğim gibi. Bakın sese bakın. Yumurtadan tık tık diye sesler falan geliyor. Şimdi burasını bir açalım. Hepsini birden uçuracağım. Şimdi. Gelmesi için. Bakın ne yaptım onu da göstereyim ben. Şöyle korkutmak için bir şey yaptım. Şemsiyeye benzedi ama. <laughs> Tutamadım. Ha, şöyle korkutuyorum bununla. Köpekle de oynuyorum ben bununla. Şşş, çakal gel buraya. Lan durun, gölgede ben görmüyorum. Gel buraya. Bir daha. Şimdi oynamıyor. Bununla işte böyle korkutuyorum güvercinleri. Dün yaptım siyah poşet aldım. Öyle işte, hadi ben bunu şey diyeyim. Hadi çıkarayım güvercinleri. Hemen geleceğim. Tamam. Geldim, bunları çıkardım. Oy, tamam. Şimdi kapıyı açacağız ve uçuracağız. Dişi uçacak şimdi siyah olan. Yalnız başına öyle böyle uçmuyor ya. Düşün eşin de nasıl uçar. Şimdi korkuyorum hemen çıkacak diye. Ha şimdi çıkabilirsiniz. Hadi uçun bakalım. Oha lan.
Dur ben bunları doğru dürüst uçurayım. Uçuyorlar. Bu inecek gibi duruyor da diğer uçar bayağı. Nereye gitti bilmiyorum. Okula doğru gidiyor oraya bir yerlere. İnmesin bu da. Ha orada. Şşt. Bakın normal böyle uçsunlar istiyorum ben. Böyle bir ben yapayım sonra kendi yerlerine uçarlar zaten. Ama konu nereye gitti lan biri? Yavru yok, sıçtık. Diyecektim de onlar <laughs> gelir zaten. Böyle elimi havada. Şurada bir yerde uçuyor, görüyor musunuz bilmiyorum. O kadar. Aha geldi. Bakın yoruldu hayvan. Tamam bu insin zaten. Yoruldu hayvan. İlk defa o kadar uçuyor da bu iki. Oha lan oha. Bir de taklatsa süper olur. O çünkü taklacı yavrusu daha çok taklatar ondan. Çünkü o çok kapalı durdu. Ben yavruyu hemen salacağım. Ha uç bakalım. Dur ben bunları tekrar uçurayım, yine geleceğim. Taklacı dişimizi de çıkarırım. Arkadaşlar uçmuyorlar artık. Zaten videoda görünmemiştir bile onların uçtuğu şey. İnşallah o sarı çilli erkek gelir. Bilmiyorum. Atmaca almadı onu. Ben gördüm ama. Bir yere kaçtı. Belki bir tane, belki bir kuşçu indirdi hayvanı. Görmedim. Öyle işte. Buna bakın. Bilmiyorum, bunların ikisini alıştırırsam çok süper olacak. Çünkü bu da sarı çilli olan gibi takla atıyormuş. Öyle işte, bunu alıştıracağız. Bunun çok az kaldı tüyleri. Bu da böyle yuvayı dağıtıyor. Başka bir şey yaptığı yok. Bak ya. Böyle dağıttı yuvayı gerizekalı. Daha yuvada hiçbir bok mok falan bir şeyler yok hani. Yavru hiç orada hiç yavru büyümediği çok belli. Buraya bakın. Sadece burası böyle, yavru buralara bok etmişti. Buralara da etmişti. Köpek bak.
Bunun sanki kafasında şey var. Bir tarafında böyle şiş. Bu tarafına bakayım. Diğer tarafında. Dur lan gitme. Bu da uçuyor ha, sanki öyle kalkıyor bir kere. O kadar, başka bir şey yaptı yok. Öyle işte. Durun ben kapatayım burasını. Bunu saklayayım çünkü bundan çok korkuyorlar. Öyle işte arkadaşlar, video beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan yorum yapmayı, soldan abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.